Bundan yaklaşık bin üç yüz gün önce internetten tanıştığım bir arkadaşım YouTube'da oyun videoları yayınlamaya başladığını söylediğinde ben de biraz yardım edebileceğimi söyledim. Ve günümüzde bu halde olan ve Stratera, daha doğrusu o dönemki adıyla LoL Mekaniği kanalının da ilk videolarının üretildiği emektar laptopumla ben de birkaç video yaptım. O dönem yani sezon ikide League of Legends Türkiye'de pek popüler değildi ve fazla bileni yoktu. Oyun Bozan kanalı inişli çıkışlıydı. Kafama estikçe video gönderiyordum. Kanal bir süre gerek kurucusu gerek ben olmadan boş durduktan sonra nereden estiğine dair günümüzde gerçekten hiçbir fikrim olmadan YouTube'a geri dönmeye karar verdim ve bir iki video gönderdikten sonra temiz bir sayfa açma kararı aldım. Sibel'le birlikte Türkiye'de League of Legends'ın ön planda olmayan yönlerini açığa çıkarmak istedik ve buna LoL'ün matematiğiyle başlama kararı aldık. Sistemlerin nasıl çalıştığı, hangi eşyanın matematiksel olarak üstün olduğundan bahsetmek ve e-sporun gelişimine katkıda bulunmak istedik. Ancak bunu pek iyi işleyemedik ve açıkçası insanlar da çok hazır değillerdi. Ayrıca tam sezon arasındaydı ve oyunun matematiği ağır bir değişim geçiriyordu. Bu yüzden bu fikirden caydım ve daha oyun bozan zamanında düşünüp uygulamadığım şampiyon hikayelerini videolaştırma kararını aldım. Belki böylece Türkiye'de fantastik kültürün gelişimine en popüler olan oyunla yardımcı olabilirim dedim. Sadece bir yıl içinde hayatımın bu kadar değişeceğini gerçekten tahmin etmemiştim. Kolay bir süreç değildi. Elimizden tutan pek olmadı. Nefret yorumları vardı, küfürler, tehditler, hakaretler vardı. Kazandığımız elle tutulur bir şey yoktu. Bir yandan yavaşça ilgimi ve isteğimi kaybettiğim mühendislik dersleri vardı. Hala varlar. Vakit kısıtlıydı, imkan kısıtlıydı. Ancak bu kısıtlı imkanlara rağmen yanımızda olan siz vardınız ve siz Stratera'yı mümkün kıldınız. Destekleyici her yorum, her beğeni, her paylaşım bana bir sonraki adımı atacak gücü verdi. Bağışlarınız daha iyi bir mikrofon ve ekipman almamı sağladı ve gerçekten yapmaya çalıştığım şeyi takdir ettiğinizi gösterdi. Belki de aynı oyunu oynuyor olmamız dışında bir ortak noktamız bile olmadan bugün doksan bin kişilik bir aile olduk. Küfürden geçilmeyen YouTube ve Twitch'te temiz yayıncılığın başarıya ulaşabileceğini kanıtlayanlardan biri olduk. Bu süreçte birlikte güldük.
Bu şekilde zigzag çizerek gel.
O zaman ben maça geri döneceğim. Maç neler oldu? Oldukça güzel. Ee,
Maç hani planlanmamış bir ayna moduydu gerçekten. Orta koridorun
Atlıyorlar.
Birlikte öfkelendik.
Bu düzelecek mi? Hayır. Sanmıyorum çünkü lig durumu zaten
Ben ananı diye yardırdığını gördün. Zeki arkadaşım, konuşmayı biliyorsun. Gelme bir daha buraya.
Birlikte hüzünlendik. Birçokları için Orianna yalnızca ruhsuz, mekanik bir kabuk. Üstelik oldukça tehlikeli ve ölümcül bir tane. Ancak babasının gözlerinde o her zaman biricik, kusursuz kızı olarak kalacak.
Dehşet içinde suratlarının değiştiğini gördü. Olacakları bilse de bakışlarını kaçıramadı. Kızı yüzünü annesinin elbisesinin eteğine gömerken oğlu meydan okuyan bir haykırışla kılıcına uzandı. Karısınınsa gözleri hissettiği çaresizlik ve üzüntüyle büyüdü.
Görünmez felaket onları yok oluşa sürükledi.
Bir yılda yüz sekiz bin kişi ailemize katıldı, on yedi bini ise aradığını bulamadığına karar verip terk etti. üç yüz elli beş bin kez beğen butonuna tıklayıp bizi desteklediniz, yedi bin kere ise memnuniyetsizliğinizi gösterdiniz. on bir bin kere videolarımızı paylaşarak büyümemize çok büyük katkı sağladınız, doksan sekiz bin kere ise ne düşündüğünüzü söylediniz. Bu süreçte on yedi milyon kere bizi izlediniz ve bu izlenmelerin toplam süresi bugün altmış dört milyon dakika, yani yüz yirmi iki yıla ulaştı. Hep birlikte sadece bir yıla yüz yirmi iki muhteşem yılı sığdırdık. Ve bu istatistikler sadece Stratera Moba'ya ait. Şu sıralar üvey evlat muamelesi gören Stratera Kültür ve çok yakında vlog videolarını da içerecek olan Stratera Oyun da sizlerin destekleriyle halen üzerinde çalıştığımız projelerimiz. Yoğunluktan dolayı günümüzde tüm yorumlarınıza cevap veremesek de hepsini okumak, sizlerle sokakta ya da bir etkinlikte karşılaşmak, hayran çalışmalarınızı görmek, canlı yayınlarda muhabbet etmek benim için inanılmaz bir mutluluk. Her geçen gün büyüyen ailemizde her gün bir adım ileriye gitmek için çabaladığımız amacımız da bizimle olduğunuz için çok teşekkürler. İyi ki varsınız.